Selam arkadaşlar, günaydın. Nasılsınız? Bugün de doğaya çıktık. Trüf mantara bakmaya. Tam mevsimi bu arada. Size şimdi göstereceğim. Ay, bakın. Şimdi şuraya kazalım. Burası az önce şişkindi. Biraz kaldırdım. Bakın. Bakın trüf mantarı arkadaşlar. Beyazı hem de. Buraya kazmaya başlıyoruz. Kazalım. Bakın arkadaşlar. Bakın bir tane daha. Burada arkadaşlar. Buradan çıktı. Bakın yüzeydeymiş. Trüf. İşte arkadaşlar bu böyleydi. Şöyle göstereyim. Bakın. Ne kadar güzel. İlk kez beyazını buldum. Daha önce küçüklerini bulmuştum. Bu kez beyazını bulduk. Bakın. Bakın çok güzel trüf mantarı aramaya devam. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu böyleydi. Şöyleymiş. Daha doğrusu. Bakalım. Şuraya koyalım bunu. Tabi derinlerde de oluyor arkadaşlar bunlar. Bazen böyle yüzeye de çıkabiliyor. Şu an burada bir şey yok arkadaşlar. Burayı tekrar kapatıyorum. İlk trüflerimi bugün buldum. Makarnayla güzel oluyor arkadaşlar, bakın. Bakın arkadaşlar. Trüf Ocak'la Aralık arasında bulunuyor arkadaşlar. Bu arada bilginiz olsun. Bu beyaz trüf arkadaşlar. Tabi topraktan çıkardığım için biraz zedeledim. Yaralandı. Bakın. Bakın. Aramaya devam arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, suda yıkıyorum. Göreceksiniz ne kadar güzel olduğunu. Görüyorsunuz. Elmas gibi parlıyor arkadaşlar. Bakın. Yakından göstereyim.
Trüflerim arkadaşlar. Çok harika. Aramaya devam. Bakın arkadaşlar, yıkadım biraz. Bakın size göstereyim diye çeşme bulup yıkadım. Nasıl arkadaşlar? Harika değil mi? Trüfler. Bu kez beyaz trüf buldum. Tabii bilemedim. Koptu. Bu şekilde arkadaşlar. Nasıl? Herkese nasip olmaz beyazını bulmak. Ocakla Aralık ayında çıkıyor arkadaşlar bunlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Aramaya devam. Bakın beyaz trüflerimiz elmas gibi parlıyor. Görüyorsunuz. Az önce yıkadım. Nasıl? Bakın yakından da eve gidince güzelce yıkarım. Ocakla Aralık ayında bulun. Bakın arkadaşlar, beyaz elmas gibi parlıyor. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.